Merhaba arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar DeepWeb Simulator bölüm iki. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi DeepWeb level üç yapmışız. Bunları yapmışız. Başka da yapmışız. Bunlar duruyor. Tamam. Şu an bizim siparişimiz var mı? Saat bir olmuş bu arada. Gün üç. Gece bir elli dört saat şu an. Biz uyumuyoruz galiba. Biz yaratığız. Uyumuyoruz. Ee, şundan tamam, bunu bir kabul et. Tamam, bunu da bir kabul et. Okey. Şimdi kabul ettim. on bir tane kelebek. Nasıl yapacağız bunu? Kelebek bu mu? Tamam. Böyle mi dizeceğiz? Buraya mı dizeceğiz? Buna mı dizeceğiz? Ha. Tamam. Aynı yere diziyormuşuz ya. Okey. on on bir tane çıkar mı? Çıkmayacak galiba. Çıkmayacak ki. Dur şunu bir şöyle atalım. Şuradan arkadaşlar şöyle yapalım. Buradan satın al. Drugs. Ee, şu kelebekten şöyle bir elli çekelim. Okey, ver bakayım. Tamam, sen onu oraya at. Ben de şunu şöyle evin üstüne atayım. Atamıyorum. Okey, şimdi e, biraz daha kelebek yapacağız. Şöyle bir kelebeği bitirelim. Bitmiyor. Niye bitmiyor? Bütün oyun böyle geçecek arkadaşlar. Büyük ihtimalle <laughs> bilmiyorum. Şu leveli bir hızlı hızlı arttıralım. Belki değişik bir şeyler olur. Sarar oyun. Yani şu an bu şekilde ilerlemesi bir tık sıkıcı gibi gelebilir. Ee, şimdi altı yıldız, tamam mı? Şundan altı tane. Bundan on bir tane. Tamam. Hadi gidelim. Koş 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 koş. Koşuyorum arkadaşlar. Polis vardı orada. Görmedi bizi. Şuna bir bırakalım buraya. altı tane bundan bırakacağız. Tamam. Lan hepsini bırak. Tamam. Şuraya koşuyoruz. Polis var mı? Var. Gider de olsun. Sıkıntı yok. Şuraya on bir tane bunu bırakalım arkadaşlar. Oha, yüz doksan sekiz tecrübe verdi. Çok iyi. Güzel. DeepWeb dört level oldu arkadaşlar. Aç bakayım kapıyı. Lan yüz-, kendi yüzüme kapattım kapıyı ya. Evet, şimdi buradan mesajlara bakalım. Ne varmış? Kelebek dört tane. Tamam. Olur. Al bunu. Sinek git buradan. Bu neymiş? Kelebek on tane. Sinek git. Bir tane bunu da al. Tamam. Ee, şimdi şu terminal ne işe yarıyor mesela? Terminal aç, kredi kartı eklemesi için giriş yap. What?
Bir saniye. Hack tips. Ben bunları not defterine kaydetmem lazım galiba ya. Notlarım. Aha dur. My content. Comment. Dur şöyle yapalım. New note arkadaşlar. Kredi. Lan niye yazmıyorsun? Aa, heh. Şöyle kredi kartı hack yapalım. Tamam mı? Alta geçelim. Command giriş yap. Tamam mı? Şöyle yap. Command command credit crack login. Tamam. Ee, dur şuraya şey atmam lazım benim. Şuradan atmam lazım. Tamam. Credit crack. Doğru mu yazdım? Doğru yazdım. Tamam. Login. Ee, aşağı şöyle yapalım. İndirdiğin dosyadaki kullanıcı verilerini kullan. Tamam. Şimdi şöyle e, con command nmap. Nmap tarayıcı değil miydi? Nmap tarayıcı diye biliyorum. Nmap kodu. Tarama kodu. Sonra şöyle example nmap. Ee, dur. Sonra ne yazacağız? User alt çizgi name alt çizgi pass alt çizgi yok. Password. Kapat parantezi. Tamam. Kullanıcı adı ne yapalım arkadaşlar? Kullanıcı adı ve bulduğun I P ile kart bilgilerine eriş. Bunu command şöyle yapacağız. Command who is kapat parantezi bir daha aç. Example şöyle who is boşluk user user name at target alt çizgi I P. I P büyük yazıyoruz. Tamam. Diğer kod neymiş arkadaşlar? Bulduğun kart bilgilerini kullanarak banka hesabına ulaş. Nokta. Parantez aç. Command use. Parantez kapat. Parantez aç. Example use card alt çizgi no card no card alt çizgi password. Tamam. Şimdi bütün şey bu. Tamam mı? Credit crack login. Tamam. Bunu bir kaydedelim. Bunu nasıl kaydedeceğim ben? Kaydettim şu an bu.
Oğlum kaydet. Ben kaydet. Kaydetmiş ol ya. Yazdım o kadar. Kaydetmedin mi gerçekten? Oğlum kaydetmedin mi sen? Oğlum şaka yapıyorsun. Yazdım o kadar, niye kaydetmedin? Kre. Aa bak kafayı yerim. Ben de fotoğrafını çekerim arkadaşlar. Telefonum kapalı. Onu da yapamıyorum. Lanet olası. Lanet olası federaller. Neyse. Şimdi nereye yazacağız ben bunu? Cre open. Credit crack login. Yazamıyorum ki. Cre credit crack login. Credit hacking system launched. Tamam. Nmap. Nmap. Niye taramıyor? Who is Who is tamamlanmamış önceki adımlar var. Nasıl yani? Nmap. O zaman şunu yazacağız. Nmap e, user alt çizgi name password invalid parameter. Ne diyor oğlum bu? Who is. Allah Allah. Girdiğin dosyadaki verilerini kullan. Nmap. Parametre bulunamadı mı diyor. Allah Allah. İndirmeler. Dosyamız yok ki bizim indirme. Neyse ben bunu çözemedim arkadaşlar. Daha sonra bakacağım ona. Not defterime de kaydetmedi zaten. Bak beni çok sinir etti bu oyun şu an. Yok burada hiçbir not defterimde yok yani. Çok sinir oldum şu an. Ne yapacaktım ben? dört kelebek. Ee, dört tane kelebek. Tamam. on tane kelebek. Bir tane daha kelebek alacağız. beş tane var. O zaman sipariş vereceğiz. Şuradan bir satın al diyelim arkadaşlar. Tarayıcı. Satın al. Drax kelebek. Al bakayım şunu. Sabah olmuş lan. Kaç saattir uğraşıyorum oğlum ben onunla.
Bir- Oğlum buradan dizemiyoruz ki. Şunu oyunu unuttum iki saniyede ha. Al. At. Al bunu. Tamam, güzel. Şu an herkes kelebek istiyor ya. Niye herkes kelebek istiyor şu an? Hadi lan. Gör. Atamıyoruz ki. Şimdi kaç kelebek? on tane kelebek lazım. Şöyle bir on tane, tamam. Hadi gidelim. Birini oraya, birini oraya bırakacağız. Şöyle hızlı hızlı koşalım. Çok vakit kaybettik ya terminale. Merhaba dayı. Sana al şöyle bir dört tane. Hadi görüşürüz. Koş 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 koş. Şuraya da bir on tane. Güzel tecrübe veriyor. İyi para da veriyor ha. Güzel para da veriyor. altı yüz doksan bir dolarım oldu. Güzel para, iyi para. <clears throat> Buraya girebiliyoruz mu? Giremiyoruz. Lan almam gerekiyor galiba ya. Ee, kaç tane istiyor? Lütfen. Yıldız. Yıldız istiyor. Mantar istiyor. Tamam. Şöyle bir onaylayalım arkadaşlar bunları. Yıldız ve mantar. Bizde mantar olması lazım. Ama mantarı buna mı atacağız? He, mantarı buna koyuyoruz. Tamam. Böyle bir mantarları bitirelim. At, atamıyorum ki. Mantardan kaç tane var? altı mı? Kaç tane istiyor? altı harbiden tam da altı varmış. Tamam. Ee, şimdi yıldızdan sekiz istiyor değil mi? Yıldız var mı? Yıldızdan sekiz tane yok. O zaman şuradan bir arkadaşlar hemen mesaj değil. Dur, yanlış girdik. Burayı bir kapat. Tarayıcı. Buradan Drugs. Ee, şöyle bir al bundan. Hatta şöyle alalım ya. Şöyle iki yüzlük alacağım. Bundan da bir iki yüzlük alalım. Bundan da aldım. Şundan da alalım bir yüz. Hatta şöyle alalım. Tamam, altı yüz on. Verdim bütün parayı arkadaşlar. Vallahi verdim.
Hemen şunu bir at şöyle. Şöyle at. Bunu da şöyle at. Lan dur. Yanlış oldu. Heh. Tamam, şimdi şunu bir dizelim. Ne kadar dizebiliyorsak artık. Hepsini bir dizeceğim arkadaşlar. Sonra seri seri dağıtıma çıkacağım. Paketi bitti. Kötü oldu bu. Buradan dizelim. Bunun da paketi bitiyor. Son alalım. Yetecek mi? altı tane var ya. Lan sekiz tane olması lazım. Paramız var mı? Yeter mi? Paket almam lazım. Ee, ambalaj. Şöyle. Daha elli tane alsam bundan. Şuradan da kalanını alsam. Yanlış oldu. Bir düşür. Tamam, şu an para yetiyor. bir dolarımız kaldı arkadaşlar. Fakirleştik iyice. Tamam, şunları bir dizelim. Okey, at bunu. Al. At bakayım. At bunu da. Bu neymiş? Bu da aynısından. Tamam. Keşke dörtlü dörtlü olmasaydı ya bunlar. Daha fazla olsaydı. Ya da müşteriler daha az isteseydi. Çok uğraştırıyor böyle. Alalım hemen bir dizelim bakalım. Şöyle yüz elli. Tamam. Bundan bir yüz elli kalsın. Kalanını da şundan yapalım. Bundan da elli bırakacağım. Tamam. Bundan da elli kalsın. Şimdi ne alacağız biz buradan? altı tane sihirli mantar. Şöyle beş tane al. Tamam. Şimdi kelebekten alıyoruz mu? Yıldızdan alacağız. Yıldızdan da şöyle bir sekiz tane alıyoruz. Tamam. Gidelim hemen arkadaşlar teslimata. Koş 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 koş. Bu teslimat yapınca büyük ihtimalle DeepWeb beş seviye olabiliriz. beş level olabiliriz. Ben şunu bir verelim. Tamam. seksen tecrübe güzel. Bu mantar kaç tecrübe veriyor acaba? Oğlum oraya nasıl gideceğim? Buradan mı? Buradan gideceğim galiba.
Tamam, bunu da hemen verelim. yüz otuz iki tecrübe verdi. Güzel ha. altı tanesi yüz otuz iki veriyor. Çok iyi. Diğeri ilk baştakinin sekiz tanesi kaç veriyor? seksen veriyor. Yani tanesi on veriyor. Bakalım hemen ne gelmiş? Sipariş var mı? Oo, üç tane. Şimdi beş tane bundan var. Tamam. Onayla. Hepsini bir onaylayalım arkadaşlar. Buradan kelebek, buradan da mantar beş tane. Tamam. Şimdi mantar kaç tane istiyorlar? on tane toplam. Mantardan on tane. Şöyle on taneyi alalım. Ee, başka ne istiyorlardı? Kelebek. Kelebekten altı tane. Şöyle bir altıda kelebek alalım. Tamam, güzel X P alacağız buradan ha. üç tane nokta var. Önce şuraya gidelim. Uzaktakine. Daha sonra yakındaki iki tanesine gideriz. Koş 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 koş. Ablacığım gerçekten mi ya? Yapma kendine bunu. yüz sekiz verdi. Güzel. Koş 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 koş. Polis polis. Hemen ver beş taneyi. Kaybol. Koş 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 koş. Polisin yanından geçtim ha. Yakalanmadık. Okey, güzel. Yarısı doldu bile ha. Ben buradan nasıl gideceğim? Geri mi dolaşacağız? Lan çekil lan. Geri merhaba. Ayaklarım yok benim. Başım döndü. Ee, burada var mı? Var. Tamam. Şunu da bir dizelim arkadaşlar. Acaba polisler eve baskın atıyor mu oyunda? Çok merak ettim bak. Şu kutuyu bitirmek istiyorum. Tamam. İki tane daha lazım ya ondan. Geri alabiliyoruz mu onu kutudan? Alamıyorum kutuya geri. Şu paket bitene kadar da şunları atalım.
Çek inşallah seneye bugün. yüz kalsın bırakacağım ya. yüz altı, yüz iki. Atmıyorum. Kalsın. Hemen bir açalım. Yeni siparişler var mı? Var. Bu ne istiyor? Kelebek on bir. Tamam. Haydi hepsini. on bir. Okey. Oha kaç tane var oğlum? Bayte Alevi. Ne alaka lan? Adamın isme bak. on bir tane kelebek. Şimdi arkadaşlar şöyle bir on bir kelebeği alalım. Tamam mı? Sonra on bir yıldız. Dur. on bir yıldız alacağız. Tamam. on bir yıldız aldık. yedi tane mantar alacağız. Var mı? Ha burada. yedi tane mantar aldık. Ee, yedi kelebek alacağız. Şöyle yedi kelebek. sekiz değil yedi. beş de yıldız alacağız. Yıldız nerede? Burada. beş tane de bundan. Tamam, ürünler bitti bile ha. Allah Allah. Çok şey yapan varmış. Gece oldu, akşam oldu. Polisler umarım sokakta değildir arkadaşlar. Sokakta polis varsa sıçarız. Doluyuz şu an. Koş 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 koş. Ee, ben girmeyeceğim. Ha şuna verelim hemen. İki yakınmış bunları. yedi tane istiyor. Tamam. Şöyle bir yedi yapalım. Ver. yüz yirmi altı tecrübe çok iyi. Çok iyi tecrübe veriyor ya. Buna yedi tane. Tamam. Al bakayım. elli dört. Çok iyi. Güzel. Polis var. Şöyle uzaktan kaçtım hemen. on bir tane. Tamam. Al bakayım. Sen ne istiyorsun? on bir tane. Oğlum ben bunu fazla mı aldım acaba? Ha bir tane daha varmış. Tamam. Bu da beş tane istiyor. Okey. Deep Web altı level olduk arkadaşlar. sekiz yüz elli de dolarımız oldu ha. İyi para. İyi para bu arada. Offline'da bu sefer vakit kaybetmeyeceğim arkadaşlar. Offline e, da şey yapacağım. Buraları dizeceğim hemen. Bunları alacağım bütün parayla. Daha sonra yayına şey yayın diyorum ya. Videoya girip tık tık oynarız. Çünkü bu doldurması hem sıkıcı izleme açısından mesela sizin açınızdan hem de benim açımdan çok sıkıcı. Yani şu alıyorum geliyorum buraya dolduruyorum vesaire. O yüzden de doldururum offline'da. Sonra şey yaparız. Ama oyun sürekli tekrar ediyor kendine. Anlayamadım yani. Ee, kelebek. Tamam olur. Bakalım var mı?
Ee, mantar olması lazım. Kelebek. O kadar kelebeğim yok galiba ya. Kaç kelebek istiyor? altı kelebek. altı tane kelebeğim var. Dur beş değil ya. altı. dört tane sihirli mantarım var mı? Var. dört. Kaç tane lazım şimdi bana? dokuz tane kelebek lazım. Var mı burada? Burada da yok. Paketim de yok. Şimdi şuradan arkadaşlar hemen şöyle bir çık. Şöyle bir paket almam lazım buradan benim. Şöyle yüzlük alayım. Hatta iki yüzlük alayım şöyle. Ee, sonra şuradan da bir kelebek alalım. Şöyle. Al bakayım onu. Tamam. Bayağı fazla aldım. Evet. Bunları hemen dizelim arkadaşlar. Bir kutusunu dizeceğim. Şöyle. At bakayım. Diğeri nerede? Değil. Bu da değil. Bu mu? Ha bu. Tamam. Şunu bir atalım hemen. Var mı ondan başka? Yok galiba. Bunlar paketler. Tamam. At bakayım şu kutuyu da. Şunu al. Hemen dizelim arkadaşlar bunu. Oyun hızlandı. Vallahi oyun hızlandı şu an. Diğer şeyleri açamadım yani. Ee, diğer gelenleri açamadım. Aktif edemedim. Bir bitirelim. Aa, X'ler yazıyormuş masanın üstünde. X on iki yazıyor. X on. on tane kaldı son. dört tane var. Tamam, güzel. Şunu bir koyalım. Şimdi bundan dokuz tane mi alacağız? Şöyle bir dokuz tane al. Tamam. Aldım mı? Aldım galiba. Koş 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 koş. Önce şu uzak noktaya gideceğim. Biz uyumuyoruz bu arada. Biz canavarız. Gün dört oldu. Saat bir oldu gece. Ve biz canavarız arkadaşlar. Uyumuyoruz yani. Enteresan bir oyun. Anlayamadım. Yani insan bir uyuma koyardı oyuna yani. Ne bileyim bir uyurduk, kalkardık, yeni güne geçerdik falan hani. Direkt saldı bizi. Uyku da yok. Yatak var. Uyutmuyor. Bir şey var. Bu ne istiyor? dokuz tane. Tamam. Al bakayım. Güzel tecrübe alıyoruz. Tamam. Şu amcaya da verelim arkadaşlar.
Okey. Güzel. seksen sekiz tecrübe de buradan aldık. DeepWeb seviyemiz altı. Level altı. Gece saat bir kırk beş. Eve koşuyorum. Ya bak bunlar takılıyorum bunlara bak. Çok sinir oldum he. Koş koş koş. Merhaba. Ben koşalım şuradan. Bu ne la? Quiz list now. Olsun. İngilizce. Evet. Evet arkadaşlar. DeepWeb Simulator bölüm ikinin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ya oyunun bazı yerleri sürekli tekrarlıyor. Daha ilerleyemedik ama mesela yol haritası, yeni ürünler, kurye, hackleme vesaire, silah kaçakçılığı, yasa dışı bahis. Yani şu şeyler var ama onları ne zaman göreceğiz bilmiyorum yani. Onları görsek bir çeşitlilik olsa mesela oyun saracak gibime geliyor ama tekrarladığı için bir süre sonra izlemesi de yapması da sıkıyor. O yüzden artık offline'da dolduracağım. Ondan sonra tıkır tıkır dağıtırız. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bölüm ikinin sonuna geldik. Seviyorum sizi. Bir like, bir yorum. Tamam mı? Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.